Olsun Hasbi abi. Allah razı olsun Hasbi abi. Anan sen ölmedi değil mi? Anan sağ mı öldü mü?
Yok.
Allah rahmet etsin anan öldüyse. Baban zaten öldü. Babana da Allah rahmet etsin abi.
Cümlesine.
Allah hayrını kabul etsin abi. Ne diyeyim ben daha başka?
Bu hayır değil ki, ben kaynıma yardım ediyorum. Ne hayırı?
Allah razı olsun Hasbi abi senden.
Abi bu hayır değil ki, bu yardımcıyız yani.
Ya yardım etmek bile, yardım etmek bile her insana nasip olmaz.
Hayır dediğin zaman
Her insanın her insana yardımı nasip olmaz.
karının yüzünü güldüreceksin.
Allah razı olsun Hasbi abi.
Çünkü
Allah razı olsun Hasbi abi senden. Geçmişlerine Allah rahmet etsin Hasbi abi. Allah ne dileğin verse kabul etsin Hasbi abi. Rabbim ne dileğin varsa bütün dileklerini bütün dileklerini kabul etsin Hasbi abi.
bilen